Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Press The Button oynuyoruz. Bugün Press The Button'da çok becerikli olmaya çalışacağız. Daha doğrusu pro olmaya çalışacağız. Şimdi buradan hemen videoya geçelim. Parkuru bulacağız. Anam. Anam burada tuzakmış. Abi ne oluyor? Ben gidiyorum ama kimse bulamadı. Al. Nereye bizim kalemiz? Of. Abi aga nereye götürdünüz topu? Topu aşağı atıyorsunuz. Abi <laughs> aga ne yapıyorsunuz? Beni sandığa götürdünüz. Bu top bizi herkese götürür. Ana. Ana. Allah. Allah. Gitti. Anam. Hop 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 bara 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 bara. O çok pro bu. Allah. Karşılıyorum. Karşılarım. Ben bastım. Aa, sen kaydıraktan kaymam diyor. Ben kayacağım. Allah harbiden boşluk. Evet boşlukmuş. Abi kaymayın kaymayın. Kaymayın beyler. Bay bay. Abi iki dakika sürmedi ya. Ay kırmızıdan geçti.
Hayır benim benim benim. Bu da benim. Şu da benim. <gasps> Arkadaşlar böyle bir şey görmedim. Baksana çocuk orada kalmış bekliyor. Kadın çocuk mu belli de değil. Evladım ne yapıyorsunuz ya? Butona basa basa kıracağınız yakında ha. Belki gidersin. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Bastım. Anam buradan geçelim. Allah. Ben geçeceğim, ben geçeceğim. Önce ben geçeceğim. Press the button. Kıs. Hadi git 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 git. Hadi abi bir seçsin şunu. Anam aşağı atladılar. Anam. Açmayız. Basıyorum. Hop. Neydi bu ya? Bas. Anam bir seni çık. Anam erkeğin olduğunu etseydim. Di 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 di. Hadi hadi hadi. Of. Tepesine çıksam yetermiş. Rüzgar. Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Basınız sizi koyar. Bu diri bu. Herkes beni korudu. Allah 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 Allah. Ben basacağım, ben basacağım. Ana. Abi oraya neden uyarmıyorsunuz? Şurada parkur yapayım. Genellikle parkur, şöyle parkurlar da çok zor oluyor. Canımız azalırsa kartopu yağıyor. Buraya yağmaz, buraya yağmaz. Kesinlikle yağmaz. Yağmaz. Oo yağmıyor, canıma değsin. Allah. Allah. Ana! Saf dışı kaldım. Anam. Hadi bismillah. Abi hepimiz patladık ya. Şu benim. Bu mu? O mu? Abi hiç, hiç bulamadık ki. Anam. Ortada mı kalacağız? Anam! Hulk çocuğu. Beni yapıştırdılar. Yapıştırdılar.
Ana. O da, o da uçtu. Abi bir tanesi tavana uçurmuş. Anam. Top gitti. Anam. U F O demiştim ben. Basıp kaç. Hayır. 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 Bum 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 bum. Hayır bakın. Sakın gitmeyin. Butonu kopartmaya çalışıyor galiba. Uf. Basın kaçın. Abi siz basın, ben basmayacağım. Anam. Hayır, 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 hayır. Ne oldu demin? Anam oraya gitti. Üç yer kaldı. Bir tek bir orada bir burada. Ana. Bu taraf mı gidecek, o taraf mı? Ana. Aa, oraya gidecekmiş. Mağazadan bir şey alabiliyor muyuz? beş yüz mü? För makinesi. Top. Ha. Bunlar pahalı şeyler değil. Shit. Hayır, bir tane daha puan geldikten sonra. Hadi basın şimdi. Basma zamanı. Bu. Ben seni yenerim ki. Ben seni yenerim ki. Adam uçtu. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi düşüyoruz. Ya şu jeti alacağım ben. Alacağım, alacağım, alacağım. Hayır, gideceğim, gideceğim. İnat ettim, gideceğim. Allah. Ana ineceğiz. Bura bura bura. Beyler, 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 beyler. Bu taraf, bu taraf, beyler. Ha, beyler. Beyler. Kafam kaldı beyler. Abi hiçbir şey anlamadım. Allah ben bastım. Ana, hayır, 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 hayır. Ana herkes saf dışı kaldı. <gasps> Ben bas. Kim basıyor ya? Çocuk aşağı atladı. Aşağıdan bir şey mi geliyor? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Yok. Yoksa arkadan mı bir şey geliyor? Abi ne yapacağız biz burada? Amaç ne?
Atlasam mı? Ana burası butonun üstünde. Herkes saf dışı kaldı. Bir kız kaldı ve kazanıyor. Kazanıyor. Kız basar, kız basar. Ana donduk. Donduk donduk. Demin ne oldu ya? Ben bastım. Ana. Ay. Uy. Ve de. Hayat çok güzel. Saçma sapan bir şey diyorum ya. Ciddi olmamız lazım, ciddi. Hop. Ana hala zıplıyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.